Afyonkarahisar Kalesi'ne çıktıktan sonra aşağıya indim. Şu anda arkadaşlar Denizli'ye geldim. Denizli diyenler doğru tahmin etti. Şu anda otuz yedinci şehrimi gezmeye geldim. Tekirdağ'dayım. Batı Karadeniz'in çok güzel şehirlerinden bir tanesi olan Zonguldak'tayız. Bugün Türkiye turumda otuz dokuzuncu şehrim Bolu'ya geldim. Kütahya küçük ama güzel bir yer. Türkiye turunda gezdiğim kırkıncı şehir. Bugün Türkiye turunda kırk birinci şehrim Uşak'a geldim. Türkiye turunda kırk ikinci şehrim Çankırı'ya geldim. Ve dünyanın merkezi güzel şehrimiz Çorum'dayız. Türkiye turunda kırk dördüncü şehrim Kırşehir'deyim. Bugün Türkiye turunda kırk beşinci şehrim olan Kırıkkale'deyim. Türkiye turunda kırk altıncı şehrimdeyim. Evet, tahmin ettiğiniz gibi Niğde'deyim. Şu anda Türkiye turunda kırk yedinci şehrim olan Aksaray'dayım. Samsun'a geldim. Bu hafta Samsun'u keşfediyoruz. Bugün Türkiye turunda kırk dokuzuncu şehrimdeyim. Şu an Kilis'te öğretmen evindeyim.